Rüzgar.
Anne, bak bize doğru bir cisim yaklaşıyor.
Ha. Sabahın köründe ne işi var bu kadının burada? Şunlara bak, şunlara bak. Buyurun. Havle vela.
Sakin.
Günaydın.
Günaydın.
Biz kahvaltı alabilir miyiz?
Alamazsınız efendim. Çünkü yeni açtık.
Oldu o zaman.
Ay canım, hazırda ne varsa onu getirin. Maksat midemize bir şeyler girsin.
Oldu o zaman.
Muhsin, hadi git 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 o zaman.
Olmaz hanımefendi çünkü elimizde hazır hiçbir şey yok. Hazırlaması da uzun sürer.
Olur mu balım? Ben hallederim. Anam. Yemin ederim korku filmi gibi oldunuz ha.
O korku filminin adı ne biliyor musun? Toprağın bol olsun Şüphi. Böyle seni filmde parça parça göstereceğim. Kol ayrı bir yerde, bacaklar ayrı bir yerde. Ha? Bilmem anlatabildim mi Şüphi? Ha kocacığım?
Muhsin, hayırdır, nereden böyle?
Ev bakıyoruz efendim. Henüz kendime uygun bir ev bulamadım da.
Ha, ev bakıyorsunuz. Ama bu muhitte bulamazsınız, üzgünüm.
Aa, neden?
Değil mi Muhsin?
Ya olur mu canım? Şey var ya, Remzi abilerin orası boş. Götür oraya. Doğru. Hanımefendinin müşterimiz olduğunu söyle. Aileden biri sayılır. Ona göre ilgi göstersinler. Aslında bizim çatı katı çok uygun. Ama babam bir kere olmaz dedi. O yüzden yapacak bir şey yok değil mi anne? Ben bu filmin başında ölüyorum galiba.
Net.
Yine mi bu kadın ya? Allah Allah! Var bir karın ağrısı bu kadında ama dur bakalım. Bunun da altından Asaf Avcı çıkmaz inşallah. Hadi bakalım.
Günaydın Celal Bey.
Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Ya biz kahvaltı için gelmiştik ama erken mi geldik? Erken geldiysek gidebiliriz tabii.
Erken geldiniz, evet.
Olur mu canım öyle şey? Otur otur. Gelmişsiniz artık yani. Ne varsa hazırlar çocuklar.
Çok teşekkürler Celal Bey. Sizin gibi nazik beyefendiler yok artık.
Yok artık. Gerçekten yok artık.
Yani aslında birazdan o da kalmayabilir. <laughs> Tabii.
Damat, ilgilen hanımefendi. Ne varsa hazırlayın işte. Hadi sene oğlum, hadi. Oyalanma. Ne istiyorlarsa hallet. Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim efendim.
Ana. Bir araç yaklaşıyor.
Anam o ne?
Anne.
Hı.
Baksana bir araba geldi ya. Kim ki bunlar?
Ne bileyim canım.
Ay düşünsene bir de böyle bizim zengin müşterilerimiz oluyormuş. Bir anda mantıcının müdavimi falan oluyorlarmış.
Aa, Ateşli Yasemin değil mi o?
Ha, onlarmış. Neyse bu sefer de olmadı. Boş ver.
Şöyle ters oldu. Al bakalım keklerini.
Vay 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 vay. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bulduk.
Ateş kaç yapıyor bu ya?
Çok yapıyor abi.
Yapma ya. O kadar çok ha.
Hı.
Kaç saniyede çıkıyor çok ha?
Sana kaç lazım? Şuayb abi.
Bir tur versene.
Al abi. Nasıl istersen. Hah, kullan sen bunu.
Vallahi mı?
Hı.
Ciddi mi? Gerçekten mi? Esah mı?
Sahi, vallahi, gerçek ve esah. Hatta ne diyorum biliyor musun? Bence sen servise bununla çık.
Ne biçim havam olur ha serviste böyle deyince.
Yalnız sen ne olur ne olmaz bir Süheyla ablaya haber ver. Şimdi kıskanırsa falan seni, beni, arabayı paramparça eder. Ben söyleyeyim, sen de o iş.
Hoş geldin kızım.
Selam.
Hoş bulduk.
Günaydın Celal abi.
Günaydın Ateş.
Perihan abi. Ben bunu bıraktım. Dışarıdayım abi.
Sen git git ya. Bak. Al işte bu da kaçtı.
Haksız mı çocuk? Ha? Pimi çekilmiş el bombası gibi dolaşıyorsunuz. Yahu biraz gülün gülün. Müşteriyi kaçıracaksınız.
Aa, eniştem mi? Enişte? Allah aşkına ne yapıyorsun sen?
Beygir sayıyorum. Baldo, beygir. Baksana say say bitmiyor.
Ateşin mi bu araba?
Ha?
Ateşin mi diyorum enişte bu araba?
Ha ateşin.
Yeter yeter yapma yeter.
Karakterimiz yeter bizim yani. Öyle bir şey değil.
Ne yapıyorsunuz yalı kaçkınları?
Ya Ateş.
Tamam ya tamam.
Vallahi bizi iyiyiz de sizi sormalı. Maşallah böyle giderken ağlıyordunuz ama dönüşünüz muhteşem oldu harbi.
Ne yapalım, dolmuşla mı gelelim?
Hayırdır abi? Turlayacağım diyordun.
Dedim de şimdi araba pahalı bir şey olur gerek yok.
Ah be abi senden kıymetli mi? Hem bunun geldiği yerde çok var. Boş ver tepe tepe kullan sen.
Allah maşallah ya. Aynen enişte şimdi hani delikanlı adam arabasıyla nam salmaz zaten. Karakteriyle nam salar bir noktada. O yüzden tırt.
Bak şimdi.
Sen bunu en iyisi arabanın arkasına yazdır.
Ne bileyim ya.
Gençler. Ya siz bana baksanıza bir. Siz böyle çok gereksiz bir dörtlü oldunuz ha. Hayır, hiçbir işte yapmıyorsunuz öyle. Anca lak lak. Hadi biraz kıpırdayın, genç enerjisi, işinizi yapın hadi.
Ablam sabah sabah şişmişsin yine be.
Şşş. Bana bak kıvırcık. Vallahi o saçlarını yolarım. Ablaya laf yok.
Hay be yiyeceksin paparayı.
Ya Süheyla'nın her zamanki hali de. Perihan ablaya bir şey olmuş. Ne oldu?
Bak da gör ne oldu.
Yok artık abi, daha neler, saçmalama.
Oo. Asıl papara oradaymış ya.
Yok be.
Hadi ben işe gidiyorum.
Ya benim de bir Hilmi Usta'ya uğramam lazım.
Siz şu çatı katını bana gösterecek misiniz?
Neyse sonra görüşürüz.
Şuayb abi. Biz de seninle gidip masaları mı indirsek?
Olur. Eniştemi yormasınlar. Çok yoruluyor. Şey yapmayalım şimdi biz. Biz beraber şey yaparız.
Allah razı olsun.
Tabii canım.
Sen sağ ol. Sağ ol.
Affedersiniz. Tuvalet.
Cemile ne yaptın? Tamam. O fotoğrafları alır almaz bana gönder. Tamam. Bekliyorum.
Ya gerçek aşksan?